Yeni bir Maskelerimiz programında sizlerleyiz. Ben Salih.
Ben Sinem. Salih, bugün hangi konuları konuşacağız? Konumuz nedir?
Sinem, istersen bugün narsizm ve manipülasyon konusunu konuşalım.
Çok güzel bir konu olmuş. Sanırım herkesin de tanıdığı, bildiği, rastladığı ve hatta belki de maruz kaldığı bir konu, öyle değil mi?
Çok sık bu aralar gündemde, evet öyle.
Evet. O yüzden istersen öncelikle e, narsizm nedir ona bir bakalım.
Evet.
Narsizm bireyin kendini aşırı derecede önemli, değerli, özel görmesi, sürekli takdir e, beklemesi, onay beklemesi, empati eksikliği ve başkalarının ihtiyaçlarının dikkate alınmaması gibi kişilik özelliklerle kendini gösterir.
Tanımda da saydığın özelliklerinin birçoğunu bugünkü insanların çoğunda görüyoruz Sinem. E, peki bir insana narsist diyebilmemiz için onda hangi özelliklerin bulunması gerekiyor? Bir de e, şunu çok sık rastlıyoruz son zamanlarda. Ya işte o narsist değil aslında, özgüveni yüksek deniliyor.
Hı hı.
Burada özgüvenle narsizm karış, karıştırılıyor mu? Ve her insan biraz narsist midir?
Evet, kesinlikle öyle diyebiliriz aslında. Fakat bizim burada bahsettiğimiz bunların her e, insanda sağlıklı bir şekilde ya da belirli düzeylerde olması değil. Zaten bunların hepimizde e, belirli düzeylerde mevcut ve bu da sağlıklı bir durum. Bizim burada bahsettiğimiz bu özelliklerin aşırı hale gelmesinden kaynaklanıyor, değil mi? Yani her şeyin aşırısı zararlıdır.
Zararlı.
Zaten onu da çoğu programımızda da değiniyoruz. Bu özellikler aşırı hale geldiğinde e, bizim de adını verdiğimiz narsistik kişilik bozukluğu ortaya çıkabiliyor ve bu da psikolojik bir rahatsızlık olarak zaten bilinen bir durumdur. Burada da bireyler gerçeklikten kopuk bir üstünlük algısı, eleştiriye karşı tahammülsüzlük, genelde bu da kendisini öfke, reddetme veya direkt savunmaya geçmeyle gösterebiliyor. Kendine hayranlık ve başkalarının duygularını görmezden gelme gibi belirtilerle ortaya çıkan bir durum bu bizim bahsettiğimiz.
Çok sık görüyoruz değil mi çevremizde?
Evet, kesinlikle çok sık rastlanan, artık günümüzde çok sık rastlanan bir durum.
Rastladığımız. Evet.
Aslında baktığımızda araştırmalara göre dünya nüfusunun yüzde biri ile yüzde altısı arasında kişi, narsistik kişilik bozukluğuna sahip insanlar var ama aslında bu rakamın daha çok daha fazlası var.
Çok büyük. Çok büyük bir oran, evet.
Çünkü neden? E, genellikle bana ya da işte meslektaşlarıma e, narsist kişilik bozukluğuna sa- sahip insanlar değil de onların hasta ettiği insanlar gelir. Narsistik kişilik bozukluğuna sahip insanlar e, kendilerinin hasta olduğunu kabul etmezler ve o yüzden de destek almaya da razı gelmezler. Çünkü kendileri kendilerini sağlıklı bir şekilde görürler.
Karşıdaki insanları hasta ediyorlar değil mi?
Aynen öyle. Burada da yine işte ilişkilerde manipülasyon konusuna geliyoruz aslında. En sık rastlanan ve narsistik kişilik bozukluğunun iletişimde ya da ilişkide olduğu kişileri de en çok etkileyen durum ilişkilerde manipülasyondur.
Peki Sinem, narsistlik kişilik bozukluğu nasıl ortaya çıkıyor?
Hı hı. Burada bakıldığında e, narsistik kişilik bozukluğu biyolojik, psikolojik ve çevresel faktörlerin karışımından aslında ortaya çıkıyor. Özellikle de çocuklukta aşırı eleştiri, ihmal, aşırı övgü veya şımartılma gibi e, Tutarsız ebeveyn tutumlarıyla aslında bunlar tetiklenebiliyor. Ayrıca duygusal ihtiyaçların karşılanmaması da e, önemli bir konu bu noktada. E, araştırmalara göre genetik yatkınlık ve beyindeki empati ve öz farkındalık gibi işlevlerin bulunduğu bölgelerde de bir farklılıklar mevcut olduğunda e, narsistik kişilik bozukluğunu tetikleyebilen bir faktör.
Empatiyi kuramamaktan kaynaklanıyor değil mi?
Aynen öyle. Öyle denilebilir kesinlikle. Ayrıca bir de son zamanda zaten de hani topluma baktığımızda işte toplumda bireyciliğin ve başarının daha çok önem kazanması, işte sosyal medya etkileri ya da çocukluk travmaları da burada önemli bir e, faktör olarak sayılabilir. Salih, az önce de bahsettiğimiz gibi narsistik kişilik bozukluğuna sahip olan bireylerin iletişimde ya da ilişkide olduğu kişilerin en çok etkileyen kısım manipülasyondu.
Evet.
Manipülasyon konusunda ne söylemek istersin?
Manipülasyon günümüzde çok e, dikkat çeken bir kavram olarak karşımıza çıkıyor. Fakat çok yanlış kullanıldığını görüyoruz. Yani birçok farklı kelimeyle manipülasyonun karıştırıldığını görüyoruz. Biz burada hem manipülasyonun kavramsal çerçevesini istersen bir çizelim, hem de ilerleyen e, dakikalarda beden diliyle ilgisine de bir bakalım. Manipülasyon aslında bireyin veya grubun başkalarının düşüncelerini, duygularını, davranışlarını kendi çıkarları doğrultusunda gizli bir şekilde ve genellikle etik olmayan yöntemlerle yönlendirmesi işlemidir. Biz e, burada e, bu yönlendirme sürecine aslında manipülasyon diyoruz.
Aslında manipülasyon, ikna, iletişim, propaganda, psikolojik şiddet kavramlarıyla sıkça karıştırılıyor, öyle değil mi Salih? Peki bir kişiye manipülasyon yapıyor diyebilmemiz için hangi koşullar sağlanması gerekiyor?
Bu çok güzel bir soru çünkü e, tam anlamıyla olayı açıklayan bir soru. Öncelikle o kişinin yaptığı şeyin içerisinde yanıltıcılık olması gerekiyor. Manipülasyon yapan kişilere biz manipülatör diyoruz. E, manipülatörler sizi yanıltmak için gerçeği çarptırabilirler, bilgileri yanlış veya eksik verebilirler. Manipülatörlerin bunları yapmasının nedeni kendi çıkarlarını ön planda tutmaları. Yani ilk, ilk önce kendi çıkarlarını önemsiyorlar. Çoğu zaman bunları gizli olarak yapıyorlar. Yani karşıdaki insanlar bunun farkına varamıyor. Ee, varsa bile artık iş işten geçmiş oluyor. E, manipülatörler çok stratejik planlar yaparlar. Yani yap, yapmış olduğu eylemleri daha önceden çok e, detaylı bir şekilde planlarını oluşturuyorlar. Ve çok iyi gözlemciler. Yani etraflarındaki e, insanların zaaflarını, korkularını, e, onların ihtiyaçlarını çok iyi belirleyebiliyorlar. Ve e, kendi istekleri doğrultusunda onlar da davranış değişiklikleri meydana getiriyorlar.
Peki bu noktada en fazla ikna ile manipülasyon kavramlarının kullanımında yanlışlık yapıldığını görüyoruz, değil mi?
Evet, en çok ikna ile karıştırılıyor. Maalesef iknanın yerine çok kullanıldığını görüyoruz. Öncelikle iknada dürüstlük var Sinem. Yani karşılıklı bir saygı ve açık bir iletişim var. Bununla birlikte kişinin özgür iradesinin korunması söz konusu iknada. Ama manipülasyonda kişinin özgür iradesi etkileniyor. İnsanlar kendi özgür iradeleriyle İkna olmaları çok doğal bir şey. Çünkü hayatın içerisinde var olan bir şey bu. Yani biz belli bir şeylerde ikna olabiliyoruz kendi özgür irademizle. Burada manipülasyonla karıştırılmaması gerekiyor. Ama burada şunu görüyoruz Sinem. Kendi özgür iradeleriyle ikna oldukları bir konuda daha sonradan çıkarları değiştiği zaman karşıdaki bireyleri manipülasyon yapmakla suçluyor insanlar.
Hmm.
Aslında bu suçlamayı yapan insanlar bana göre kendileri de mağduru oynayarak bir manipülasyon yapıyorlar.
Hı hı. E, peki günlük hayatta karşılaştığımız bazı bariz manipülatif cümlelerden örnek verebilir misin Salih?
Bunu birkaç değişik açıdan ele alalım Sinem. Mesela patron çalışan açısından değerlendirelim. Şöyle bir şey söyleniyor. Burada senin yerinde çalışmak isteyen o kadar çok insan var ki senin yerinde olmak için neler yaparlar bir bilsen.
Hı hı.
Böyle bir şey duy- duymuşsundur.
Şey de oluyor genelde değil mi? Hani ya da e, bu işi en iyi sen yaparsın, sen bunun üstesinden gelirsin. Hani aslansın kaplansın deniliyor ya genellikle.
Evet, burada aslında ne var? Çalışanı düşünüyormuş gibi davranıyor.
Evet.
Fakat onda esasında işten çıkarılma korkusu yaratarak bir manipülasyon örneği görüyoruz. Yine eşler arasından bir örnek verelim istersen. Herkesin eşi eşinin istediğini alıyor ve yapıyor. Bunu bunu sen neden yapmıyorsun?
Sen neden yapmıyorsun? <laughs>
Çok sık karşılaştığımız bir şey. Karşılaştırma yoluyla eksiklik yaratarak manipüle ediyor ve istediği aldırmak için bu manipülasyonu kullanıyor. Gene iki yakın arkadaş arasından bir örnek verelim istersen Sinem. Eğer gerçekten arkadaş olsaydın bunu benim için yapardın.
Oo.
Mesela olumsuz bir şeyleri yaptırmak istediğini düşün. Kötü bir özellik ya da kötü bir alışkanlık kazandırmak istiyor.
Hı hı.
Eğer sen benim için gerçekten bir arkadaş olsaydın bunu benim için yapardın.
Biraz da vicdanına dokunuyor aslında burada, değil mi?
Evet, arkadaşlık bağını sorgulatarak e, üzerinde bir baskı uyguluyor ve manipülasyon yapıyor.
Evet.
Son bir örnek verelim istersen. Eğer bu seçimde bize oy vermezseniz e, demek ki siz ülkenizin geleceğini zerre kadar düşünmüyorsunuz ve umursamıyorsunuz. Bu konuda yorumu seyircilerimize bırakalım. Evet Sinem, istersen biraz da manipülasyonun psikolojik boyutuna değinelim. Bu konuda neler söylemek istersin?
E, psikolojik anlamda ilişkilerde manipülasyona baktığımızda bir kişinin başkalarını dolaylı yollarla etkileyerek kendi isteklerini gerçekleştirmesi veya kontrolü ele geçirmesiyle tanımlanan bir durumdur. E, manipülatif kişiler kurbanların farkında olmadan kendi iradelerine uygun davranmayı zorlar ve bu durumda sağlıksız ilişki dinamikleri ve psikolojik zararlar yaratabilir.
Peki Sinem, e, özellikle yakın ilişkilerde manipülasyon kendini nasıl gösterir?
Burada en çok rastlanan durum aslında ilişkilerde sıcak-soğuk manipülasyonudur. Burada göze çarpan durumsa kişinin karşısındaki üzerine kontrol kurmak veya istediği davranışları elde etmek için sıcak, yani ilgi, sevgi dolu veya soğuk, mesafeli, ilgisiz davranışlar arasında gidip e, gelmesiyle karakterize edilen bir manipülasyon yöntemidir aslında.
Bunlar birbirini takip edilerek yapılan bir manipülasyon şey.
Aynen öyle, kesinlikle. Bu çünkü bu tür ilişkilerde manipülatör karşısındaki kişide belirsizlik ve duygusal bağımlılık yaratarak e, ilişki dinamiğini kendi lehine çevirmeye çalışır.
Örneğin ilgi, sevgi ve övgü ile kişinin kendini özel ve değerli hissetmesi sağlanırken birden mesafeli, ilgisiz ve eleştiriler davranışlar sergileyerek kişi şaşkınlık ve hayal kırıklığına uğratılır.
Ne oluyor filan diyor, böyle boşluğa düşüyor sanırım.
Aynen öyle. Ayrıca ilişkide yaşanan iniş çıkışlar karşı tarafın manipülatöre daha fazla bağlanmasına yol açabiliyor. Örneğin iyi davranışlarıyla güven verirken kötü davranışlarıyla endişe yaratmasından kaynaklanır bu durum. E, soğuk davranışlar da karşı tarafı aslında biraz da kendini sorgulamaya itiyor. Yani ben mi hata yaptım, sorun bende mi ya da beni sevmiyor mu, neden bana bu şekilde davranıyor e, şeklinde kişinin e, özgüven e, kaybı yaşamasına ve kendini sorgulamasına yol açabiliyor.
Tekrar sıcak davranması için tekrar ona e, istediği şeyleri yapmaya başlıyor.
Aynen öyle. Peki Salih, e, manipülatör insanların beden dilleri nasıl olur ve manipülasyona uğradığımızı nasıl anlarız?
Öncelikle beden dilinde çok sevdiğim bir sözle başlamak istiyorum Sinem. Sözler bir masal, beden gerçek bir hikayedir. Yani burada gerçekten e, sözler yalan söyleyebilir ama beden dili asla yanılmaz.
Hı hı.
E, onun için insanların beden dili almasını biz çok önemsiyoruz ve tavsiye ediyoruz. Çünkü beden dili eğitimi almak sizi birçok olumsuzluğa karşı, birçok sıkıntıya karşı baştan tedbir almanızı sağlar.
Bu da sadece zaten belirli mesleklerde değil, genelde her e, hayatın her alanında alınması gereken bir eğitim, değil mi?
Her alanına hitap eden bir şey. Yani hiçbir meslek, her meslek dalının beden dili eğitimine ihtiyacı vardır. Burada tabii ki manipülatörlerin de e, beden dilini tanıyabilmek çok önemli. Bunu dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü genellikle bunu eğitimsiz gözlerin e, yakalayabilmesi çok zor. Manipülatörler insanların beden dillerine baktığımızda öncelikle mikro ifadeler bizim için çok önemli. Mikro ifadelerinde e, tutarsızlıklar görüyoruz.
Mikro ifade derken neyi kastediyorsun?
Mikro ifadelerden kastımız yüzdeki mimiklerimiz, e, yüzümüzde meydana gelen küçük ifadelerimizi kastediyoruz. Bunlarda ani durum değişiklikleri oluyor veya hızlı durum değişiklikleri oluyor. Ve bu geçişler birbiri birbirinden geçerken hiçbir sebep olmadan gerçekleşiyor. Ee, daha sonra buna gene yapay gülümseme dediğimiz, gerçek olmayan gülümsemeyi manipülatörlerde yakalamamız çok e, büyük bir ihtimalle gerçekleşiyor. Burada olayın bağlamı da çok önemli Sinem. Yani beden dilinde olay bağlamı çok önemlidir. Yani biz olayı mevcut içerisinde bulunduğu koşullara göre değerlendirmemiz çok önemlidir. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Manipülatörlerin söylediği sözlerle beden dillerinin çeliştiğini de görüyoruz çoğu zaman. Bu konuya istersen bir örnek verelim. Ee, mesela şöyle bir şey olabiliyor. Şimdi ben sana şöyle bir şey söylersem, seni kesinlikle arayacağım.
Hı hı.
Seni kesinlikle arayacağım. Burada dikkat edersen sana olumlu bir cümle kurarken bedenim tam tersi yönde bir sinyal veriyor.
Kafayı sallıyorsunuz.
Kafayı sallıyorum.
Hı hı.
Yani olumsuz bir sinyal veriyor.
E, ama ben bunu şimdi üzerine bastırarak yaptığım için çok e, herkesin görebileceği bir tarzda oldu.
Hı hı.
Ama normalde bunlar mikrosaniyeler içerisinde gerçekleşiyor. Ve e, eğitimsiz bir gözün bunları tespit etme ihtimali çok çok düşük bir ihtimal.
Onu soracaktım, yani eğitimsiz olan biri bunu anlayabilir mi?
Çok zor. Yani e, kadınların birazcık daha beden dilini anlayabilmeleri, empatik yeteneklerinin gelişkin olması ve çocuk bakımında e, daha ileride olmaları sebebiyle daha fazla olsa da e, eğitimsiz gözlerin bunu algılayabilmesi çok zor.
Hı. Hı. Hı hı. Beden dili eğitimi almayanlardan bahsediyoruz.
Beden dilinin eğitimleri almamış olan insanlar bunları yakalayamıyor.
Hı hı.
Çünkü çok mikrosaniyeler içerisinde gerçekleşiyor.
Hı hı.
Az önceki örnekte de verdiğim gibi Sinem, beden diliyle sözler arasında bir çelişki doğuyor.
Hı hı. Peki Salih, elle yapılan hareketlerde e, anlaşılabiliyor mu manipülasyon?
Ya tabii şimdi manipülasyonun içerisinde yanıltıcı bilgi olduğu için yani yalana da başvurabiliriz.
Hı.
Beden dilinin temel konularından bir tanesidir yalan analizi. İşte e, insanlar burunlarıyla, e, kadınlarda genellikle dikkat edersen şu bölgeleriyle, kolyeleriyle oynama e, ve böyle bir stres belirtileri gösterme eğilimi olabilir.
Hı.
Bunları ama diğer olaylarla birlikte bağlamında değerlendirerek bir araya de, e, yorumlamak gerekir.
Hı.
Peki Sinem, diyelim ki biz manipülasyonu yakalayamadık. Yani beden dili konusunda yeterli bir bilgimiz yok. Biz burada peki psikolojimizde nelere sebebiyet veriyor bu manipülasyon?
Ee, oldukça yıkıcı sonuçlara sebebiyet verebiliyor maalesef. Bu hem duygusal hem zihinsel hem de sosyal dengemiz üzerinde oldukça e, olumsuz sonuçlar doğurabiliyor. Çünkü manipülatörler genelde kişinin değerini sorgulamasına ve özgüven kaybı yaşamasına neden olabiliyor. Eleştiriler veya pasif agresif davranışlar kişinin kendini yetersiz hissetmesine e, yol açarken sürekli onay arayışı da bireyin kendi kararlarını e, alma zorlukları ortaya çıkartabiliyor. Ayrıca manipülatörlerin yarattığı belirsizlik ve duygusal oyunlar kişinin sürekli tetikte ve kaygılı hissetmesine neden olabiliyor. Bu da fiziksel sorunlar ortaya çıkartabiliyor. Bazı programlarda da bahsettiğimiz gibi psikosomatik e, sorunlara yol açabiliyor. İşte bu da ne olabiliyor? Uykusuzluk, mide problemleri veya baş ağrısı gibi. Ayrıca manipülasyonun da yarattığı duygusal iniş çıkışlar bireyin manipülatöre daha bağımlı hale gelmesine e, yol açabilir ve kendi algılarını ve duygularını sorgulamasına neden olabiliyor.
Aslında hayatı zindan eden bir şey değil mi?
<laughs> Evet, kesinlikle.
Yani öyle bir öyle bir boyuta geliyor ki bazı zamanlar siz farkına da varamadığınız için çok kötü bir hale gelebiliyorsunuz.
Evet. Evet, kesinlikle öyle. Ayrıca e, manipülatörler genelde kişileri sosyal çevrelerinden de kopartmaya çalışırlar. Çünkü böylelikle o kişi daha çok manipülasyona açık hale gelebilir. Uzun vadede sürekli manipülasyona uğrayan kişilerde de depresyon, tükenmişlik veya duyarsızlaşma gibi sorunlar ortaya çıkabiliyor maalesef.
Peki Sinem, manipülasyonlara karşı kendimizi nasıl koruyabiliriz?
İlk başta bunun farkına varmamız gerekiyor, değil mi? Manipülasyona uğradığımızın farkına varmamız gerekiyor. İşte bu iş yerinde olabilir, patronumuz tarafından olabilir, ailemiz tarafından, arkadaşlarımız tarafından, eşlerimiz tarafından. Önce bunun farkına varmamız gerekiyor.
Farkında olmadan herhalde bir sonraki aşamaya geçemiyoruz.
Kesinlikle öyle. Çünkü şöyle bir durum var, yani bu manipülasyonun üstesinden gelebilmek için duygusal sınırlarımızı güçlendirmeyi, Farkındalık kazanmayı ve gerektiğinde de destek aramayı gerektiriyor aslında. Çünkü manipülatörler genellikle suçluluk duygusu, baskı, gerçeklik algısı sarsma ve duygusal oyunlar gibi yöntemler kullanırlar. Bu davranışları da erken fark etmek kontrolü ele almanın ilk adımıdır aslında. Özellikle de rahatsızlık veren ya da, ya da manipülatif hissettiren durumlarda sınırlarımızı net bir şekilde ifade ederek hayır diyebilmeyi öğrenmemiz gerekiyor aslında. Bu, e, bu noktada çok çok önemli. Çünkü çoğu insan hayır diyemiyor maalesef. Bunların hepsini kabul ediyor, alttan almaya çalışıyor. Çünkü manipülatörlerin genellikle şöyle de bir özelliği var. Bizim de bir deyimimiz vardı ya, vardır ya, zeytinyağı gibi üste çıkmak gibisinden. Yani siz ne kadar haklı konumda olsanız da manipülatörler o durumu öyle bir evirip çevirebiliyorlar ki kendileri sonuç olarak yine siz haksız duruma çıkıyorsunuz.
Yine siz haksız çıkıyorsunuz.
O yüzden burada hayır diyebilmek, kendi sınırlarımızı belirleyebilmek ve bir yerde artık dur diyebilmemiz gerekiyor.
Sinem, manipülatörler genellikle hangi kişileri hedef alıyor?
Duygusal zayıflıkları olan ve özgüven eksikliği olan kişileri maalesef e, hedef alırlar. Çünkü bunları manipüle etmek çok daha kolaydır. E, bunun da kaynağı nedir? Yani çocukluk travmaları, işte kendimizi değersiz hissetme, yeteneklerimizin farkında olma, sınırlı, sınır koyamama ya da benim de hep çok önem verdiğim, diğer programlarda da çok bahsettiğim işte e, güvendiğimiz insanlarla iletişimde olamama durumu, belki bu yalnızlık hissi, onay bekleme, yani bunların hepsi aslında manipülatör kişilerin hedef alabileceği kişilik özellikleridir maalesef.
Onay bekleme. Evet. Peki Sinem, son olarak manipülatörler hangi maskeleri takar?
<laughs> Ee, burada aslında çeşitli maskeler sayılabilir. Yani burada mesela yalancılık maskesi, değil mi? Bir yalanın arkasına sığınarak karşı tarafı kendisini farklı gösterme. Ee, İkna maskesi, senin de az önce saydığın gibi kesinlikle.
İkna maskesi.
E, güven ve veren maske mesela. Bir yandan o az önce saydığımız ilişkilerde işte bir yandan iyi davranarak güven verirken sonra kötü davranarak kendisini geri çekme gibisinden o iki maskeyi kullanabilirler. E, daha sonra başarı maskesi. E, ben her şeyi çok iyi başarırım, çok başarılıyım, değil mi? Özgüven maskesi. Yani aslında tüm şimdiye kadar bu e, bütün bu özelliklerde saydığımız belirtiler aslında özellikler hepsi birer maske.
Burada istersen Sinem seyircilerimize de soralım. Sizin de çevrenizde manipülatörlerin taktığı maskeler var mı? Sizler bu maskelerden haberdar mısınız? Lütfen yorumlarda yazın.
Manipülasyona karşı korunmanın en güçlü yolu kendinize olan güveni arttırmak, sınır koymayı öğrenmek ve sağlıklı ilişkiler kurmaya odaklanmaktır. Ayrıca gerektiğinde profesyonel destek almak da e, e, duygusal sağlığınızı korumanın anahtarıdır. Lütfen bunu unutmayın ve eğer bu konuda ya da başka konularda desteğe ihtiyacınız varsa bizlere ulaşın. Haftaya görüşmek üzere, hoşça kalın.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.